Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaprak yapıyoruz. Yaprak sezonu bitmeden yaprağınızı alın, tazeyken yapın ve kışa hazırlayın. Ben bugün salamura yaprak yapıyorum arkadaşlar. Salamura yaptıktan sonra daha dayanıklı ve istediğiniz yerde de muhafaza edebilirsiniz. Ne dondurucuya ne de dolaba koymanıza hiç gerek kalmadan istediğiniz evin her köşesinde muhafaza edebilirsiniz. Önemli olan güneş görmeden, ışık görmeden muhafaza etmek. Tabii ki yapraklarımızı ilk önce alırken test ediyoruz, tazesini alıyoruz ve lezzetli sarmaları yapmak için kışa hazırlıyoruz. Ben bu yapraklarımızı bahçemizden topladığımız için damarsız ve çok da taze görüyorsunuz arkadaşlar. Tazecik ve incecik. Siz de yapraklarınızı alırken mutlaka kontrol ederek alın ve tazecik yapraklarınızı kışa hazırlayın. Gerçekten hiç damarsız. Bu şekilde yaprağımız hazır. Evet, yapraklarımızı alıp istediğimiz gibi taze yapraklarımızı alıp hazırladıktan sonra böyle saplarının aynı hizaya gelecek şekilde desteledik arkadaşlar, hazır ettik ve şu an yapımına geçelim. Yapraklarımızı hazırladıktan sonra şöyle boş bir leğenimize iki yemek kaşığı kadar iri tuzu leğenimize bırakıyoruz. Ve üzerine kaynattığımız suyu tuzun üzerine ilave ediyoruz. Tuzu şöyle biraz karıştırıp eritelim. Daha sonra suyumuz soğumadan hemen yapraklarımızı sıcak suyun içine bırakıyoruz. Yapraklarımız çok taze olduğu için haşlamadan, kaynatmadan bu yöntemle yapraklarımızı sarartıyoruz. Tüm püf noktalarıyla bu tarifimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çok taze yaprakları asla haşlamayın. Çünkü yemek yaptığınızda, yani sarmayı sardığınızda tekrar pişeceği için o zaman daha pirinç pişmeden yaprağın dağıldığını fark edersiniz arkadaşlar. Şöyle ara ara yaprakları bastıralım suyun içine. Ve zaten haşlamaya hiç gerek kalmadan gördüğünüz gibi rengi hemen sararmaya başladı. Şöyle yakından da görelim. Bu şekilde çok taze yaprak eğer ki yapacaksanız, kışa hazırlayacaksanız suyuna mutlaka tuz ilave edin. Ve göreceksiniz ki sonra pişirdiğinizde arkadaşlar yaprağınızın dağılmadan pirinç pişene kadar yaprağında çok güzel bir şekilde piştiğini göreceksiniz. Yani sarmanın iç harcıyla aynı eşit şekilde pişebilir.
Yapraklarımızın tamamının suya batırılmasını sağlayalım bu şekilde. Ve suyunu soğutmadan leğenimizin ağzını biraz kapatalım. Biraz ılımasını bekleyelim. Yaprağımız biraz ılıyıp soğuduktan sonra, sarardıktan sonra şöyle bir daha kontrol edelim. Tamamen yumuşamış ve sararmış. Yapraklarımızı suyun içinden çıkaralım. Evet, yaprağımızı soğuttuktan sonra artık yapım aşamasına geçelim. Böyle az az desteledikten sonra, hazırladıktan sonra şöyle tek kullanımlık kavanozlara yaprağımızı basalım arkadaşlar. Şöyle küçük destelerin arasına şöyle mutlaka turşuluk tuz kullanıyoruz arkadaşlar. Salamuralık tuz. İnce billur tuzlar olmaz. Şu saplı kısımlara şöyle bir tatlı kaşığı kadar, bir çay kaşığı kadar tuzu ilave edip mutlaka tuz koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü tuz yaprağımızın erimesini önlemiş olacak. Şöyle küçük küçük desteler halinde katlıyoruz ve kavanozumuzun içine tek tek yerleştiriyoruz. Bu yöntemle hazırladığımız salamura yaprakların asla erimediğini ve yumuşamadığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu tuzun yavaş yavaş içinde eriyerek yaprağımızı koruduğunu ve iki yıl bile üç yıl bile kalsa yaprağımızın asla yumuşamadığını, çürümediğini göreceğiz. Mutlaka sizler de bu yöntemle yapmışsınızdır ve tazecik kalan yaprağınızı uzun ömürlü kaldığını da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Zaten yaprağımızı besleyen, uzun ömürlü yapan da tuz. Bu arada kanalımı da ilk kez izleyen arkadaşlarımız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Son yaprağımızı da tuzu içine koyup katladıktan sonra salamura işlemimizi tamamlamış oluyoruz bu şekilde.
Evet, katlama yönleri, yöntemlerini bu şekilde yaptık arkadaşlar. Hem yapması kolay hem de kavanozumuzdan alması çok kolay olacak. Çünkü bu kavanozlarımız tek kullanımlık olduğu için ve tekrardan yapraklarımız tükendikten sonra, yaptıktan sonra üzerlerine birer tatlı kaşığı tuzumuzu da yine ilave edelim. Evet, böyle bir tatlı kaşığı yeterli. Daha sonra da üzerine kaynattığımız kettle'daki suyu ilave edelim. Yaprağımızın üzerinin kapan, kararmaması ve çürümemesi için üzerine birer dilim limonu bırakalım. Bu şekilde ve altın sarısı gibi yıllarca da kalsa asla kararmayacak arkadaşlar bu yaprağımız. Kapatma yöntemini de bu şekilde iki geri bir ileri olarak kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bu şekilde vakumlanacak. Asla bozulmayan, çürümeyen, erimeyen bir yaprak yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepsimizi de hemen kaldıralım. Artık salamura yaprağımız kışa hazır. Gördüğünüz gibi su da sızdırmıyor ve bu şekilde kullanım zamanı gelene kadar arkadaşlar bu şekilde muhafaza ediyoruz. Bir gün bu ters olarak kalacak. Ondan sonra normale çevireceğiz arkadaşlar. Kapalı bir yerde, dolabın herhangi bir yerinde, mutfak dolabında karanlık ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Önemli olan güneş ve ışık almayan yerde muhafaza edin. Yepyeni tariflerimde görüşmek dileğiyle.